Halkımız, bizler bir gece yarısı çıkartılan kanun hükmünde kararnamelerle ekmeği mevcut iktidar tarafından gasp edilmiş devrimci demokrat kamu emekçileriyiz.
Arkadaşlar, yapmış olduğunuz bu eylem kanunsuz bir eylemdir.
Bizler darbeci değiliz, hırsız değiliz, katil değiliz.
Malatya Valiliğimizin almış olduğu kararla Malatya il sınırları içerisinde yapılmak istenen her türlü eylem izne tabi tutulmuştur.
Mevcut iktidar her gün yeni bir siyasi karara imza atıyor. Düneyin 9100 tane yine kamu emekçisi sorgusuz sualsiz ekmeğinden edildi ve hukuk yolları da kapalı.
Bu izinsiz eyleminize son verin ve dağılın.
Ve ayrıca Düneyin yine yayınlanan bir raporda Avrupa bizi kıskanıyor diyenler şuna baksın.
Sizleri ikinci kez ikaz ediyorum. Yapmış olduğunuz bu eylem izinsiz bir eylemdir. Kanunsuz eyleminize son verin ve dağılın.
Türkiye nüfusunun 15 milyonu, yaklaşık 15 milyonu sosyal yardımlarla geçiniyor. Biz soruyoruz, bu devleti mi Avrupa devletleri kıskanıyor?
Sizleri üçüncü ve son kez ikaz ediyorum. Yapmış olduğunuz bu eylem kanunsuzdur. Lütfen son verin ve dağılın.
Bizler 87 gündür bu alanda haklı sesimizi Malatya kamuoyuna ve Türkiye kamuoyuna duyurmaya çalışıyoruz.
Sizlere yeteri kadar süre tanıdım.
Ama 87 günün 84'ünde Malatya Emniyeti hukuksuz bir şekilde bizlere gözaltı işlemi uyguladı.
Dağılmayacağınız anlaşıldı. Gerekli işlemi teslimi için sizleri minibüse davet ediyorum.
Kendilerini başkasının kurtarmasını bekleyenler ancak kölelerdir.
Dağılmayacağınız anlaşıldı arkadaşlar.
Bizler kimsenin kölesi olmayacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Kazanacağız.
Sakin arkadaşlar.
Emekçiyiz.
Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak.